İstemi' ilen nassi, metni dinle. Thumma emle el ferâga bil kelimetil münasibe. Sonra da boşlukları uygun kelimelerle doldur. Alıştırmamızın sonucu şu olacak. Boşluklara şu kelimeleri koyacağız. Ben metni okuyacağım, tercüme edeceğim ve metinde geçen malum ve meçhul fiilleri göstereceğim. Çünkü ünitenin gramer konusu malum fiiller ve meçhul fiiller. Malum fiil nedir, meçhul fiil nedir? Bir önceki ders videosunda bunları anlatmıştım. Cealel Kur'anu. Ceale yapmak. El Kur'anu el adle. Kur'an adaleti yapmıştır. Ne yapmıştır? Hedef. Amaç. Neyin hedefi? Er-Risalat-i semaviyye kulliha. Kulliha bütün. Buradaki er-Risalat es-semaviyye, semaviye göksel demek. Göksel mesajlar. Kastedilen ilahi mesajlar. Tercümemiz şu şekilde olacak. Kur'an adaleti bütün ilahi mesajların amacı kılmıştır. Yani şunu demek istiyor. Kur'an bize Adem peygamberden Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ve o peygamberlere indirilen mesajların tamamının asıl hedefinin, amacını adaleti tesis etmek olduğunu söyler. Yani insan hayatına adaleti hakim kılmak. Peki bu Kur'an'ın hangi ayetinde böyle beyan edilmiştir? O geliyor şimdi. Fekale azze ve celle. Cenab-ı Allah şöyle buyurdu. Lekad, bu edat mazi fiilin başında tahkik ifade eder. Yani kesinlik ifade eder. Lekad erselna. Gönderdik rusulena, elçilerimizi bil beyinat. Beyinat, beyine kelimesinin çoğulu delil, kanıt, gerçeğin belgeleri anlamında bir kelime. Elçilerimizi, peygamberlerimizi gerçeğin, hakikatin delilleriyle, kanıtlarıyla gönderdik. Ve enzelna ma'ahum el kitabe vel mizan. Ve onlarla birlikte kitabı ve mizanı da gönderdik, indirdik. Mizan, terazi, ölçüt, kriter. Burada mizan kelimesi adalet ile tefsir edilmiş. Yani adaletin ölçüsü, kriteri. Peygamberlere hem kitap verildi, peygamberlere kitap verildi ve kitapta adaletin ölçütleri, kriterleri verildi. Niçin verildi? Şu muzari fiilin başındaki li sebep ifade eder. Kendisinden önceki eylemin sebebini anlatır. لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. Buradaki kıst adalet anlamında.
İnsanlar hayatlarına adaleti hakim kılsınlar. Adaleti ayakta tutsunlar. Adalete tutunsunlar diye. Bir daha söyleyelim. Biz elçilerimizi hakikatin delilleriyle, kanıtlarıyla, belgeleriyle gönderdik. Ve elçilerimize kitap ve adaletin ölçütlerini, kriterlerini de verdik ki insanlar adalete tutunsunlar, adaleti hayatlarında hakim kılsınlar. Tabii ki adaleti sadece mahkemelerde, yargıda gerçekleşen bir şey olarak düşünmeyeceğiz. Adalet hem yargılamada hak sahibine hakkını vermektir, hem de insanın kişisel veya sosyal hayatında her türlü aşırılıktan, ifrattan ve tefritten uzak durmasıdır. Yani ölçülü, dengeli bir hayat yaşamasıdır. Duyguda, düşüncede, davranışta, hayatın her alanında aşırılıklardan uzak durmakta adalettir. Ve neyin aşırılık olduğunun, neyin ise itidal ve denge olduğunun ölçülerini de ilahi mesajlar vermişlerdir. Febil adli, adaletle unzilet indirildi el kutub kitaplar. Yani bütün ilahi kitaplar adalet mesajıyla indirildiler. Adalet mesajı taşıdılar. Adaleti emrettiler. Ve bu'ithet, be'ate fiilinin meçhul kipi bu. Peygamber göndermek ifadesi Kur'an-ı Kerim'de hem ersele fiiliyle hem de ba'ate fiiliyle kullanılmaktadır. Bu'ithetir rusul, peygamberler gönderildi. Neyle gönderildiler? Bil adli, adalet mesajıyla gönderildiler. Ve bil adli, adaletle kâmetis semavatu vel ard. Gökler ve yer adaletle ayakta durmaktadır. Allah her şeyi bir ölçüyle, bir dengeyle yaratmıştır. Göklerin ve yerin adaletle ayakta durmasıyla kastedilen de budur. Evet, bu metinde iki tane meçhul fiil geçti. Bir tanesi şu ünzile fiili, diğeri de şu bu'ithe fiili. Bunlar meçhul mazi fiiller. Malum fiiller ise şunlar: ceale fiili, kâle fiili, ersele fiili, enzele, kâme yekumu fiili. Bunlar da malum fiiller. Harekeli bir metinde bir mazi fiilin meçhul olduğunu şöyle anlarsınız. Fiilin ilk harfi dammelidir. Sondan bir önceki harfi kesrelidir. Şurada olduğu gibi. Bakın ilk harfi dammeli, sondan bir önceki harf, şuradaki Z harfi kesreli. Sondan bir önceki harf diyorum. Fiilin son harfi şu L'dir. Fiilin sonuna eklenen çekim eklerini veya müenneslik eklerini fiilin harfinden saymıyoruz.
Şurada da sondan bir önceki harf ayn harfidir. Harekeli metinde bir mazi fiilin meçhul kipinde olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Muzari fiilin meçhul olduğunu ise şu şekilde anlarsınız. İlk harfi dammelidir fakat bu yetmez. Muzari fiillerde ilk harfin damme olması onun meçhul fiil olduğunu göstermeye yeterli değildir. Bir de sondan bir önceki harfe bakarsınız muzari fiilde. Eğer ilk harf damme, sondan bir önceki harf de fetha ise o muzari fiilin meçhul kipte olduğunu anlarsınız. Hareketsiz metinlerde ise metnin bağlamından, akışından, cümledeki ipuçlarından fiilin meçhul mü, malum mu olduğunu anlarsınız. Arapçanız ilerledikçe, hareketsiz metinleri okuma kabiliyetiniz geliştikçe bu melekeyi kazanacaksınız. İmla'il ferâga bi kelimetin münasibe mimma beynel kavseyn. Şu parantez içerisinde verilen kelimeleri boşluklara dolduracağız. Allahu Subhanahu ve Teala, Yüce Allah, lem yelid ve lem yulet. Bakın yulet meçhul bir fiil. Fakat nasıl meçhul fiil? Mazi meçhul değil, muzari meçhul fiil. Muzari meçhul, ilk harf dammeli, sondan bir önceki harf fethalı. Mazi ve muzari fiillerin meçhulü nasıl yapılıyor? Bir önceki videoda anlattım, burada tekrar etmiyorum. Peki ne demek? Allah Teala lem yelid, kimsenin babası olmamıştır. Ve lem yuled, kimsenin oğlu da olmamıştır. Yani Allah ne babadır ne de oğuldur. Şuradaki yelit baba olmayı, yulet oğul olmayı ifade ediyor. Lem de olumsuzluyor. Allah kimsenin babası da değildir, oğlu da değildir. Hristiyanlığa bir gönderme var. Bu düşünce reddediliyor. Şu boşluğa unzile fiilini getirelim, meçhul fiilini. İlk harf dammeli, sondan bir önceki harf kesreli. Mazi meçhul bir fiil. Unzilel Kur'anu, Kur'an indirildi. Fi leyletil kadri, Kadir gecesinde indirildi. Şu boşluğa da tuftahu muzari meçhul fiilini getirelim. Muzari meçhul, ilk harf dammeli, sondan bir önceki harf fethalı. Şu boşluğa halaka fiilini koyalım. Halaka fiili malum bir fiil, meçhul bir fiil değil. Çünkü meçhul fiiller damme ile başlar. Bu fiil ise fetha ile başlamış. Malum mazi bir fiil. Halakallahu semavati vel arda. Allah gökleri ve yeri yarattı. İhtar, seç, mimma beynel kavseyni kelimeten münasibeten lil feragi. Şu parantez içerisindeki kelimelerden boşluğa, şu boşluklara uygun olan kelimeyi seç. Birinci resme bakalım. El verdetu, gül, çiçek ne olmuş olabilir? Kutifet, koparıldı. Gül koparıldı.
Katafe fiili devşirmek, meyveyi toplamak, çiçeği toplamak bu anlamlarda kullanılıyor. Ben koparmak olarak tercüme ettim. Kutifet el verdetu. Gül koparıldı. Kutife meçhul bir fiil. Yersumu çiziyor. El mühendisu mühendis. Muhattatal binai. Muhattat plan. Binanın planını çiziyor. Yersumu malum bir fiil, meçhul bir fiil değil. Bakın ilk harfi dammeli değil. Sondan bir önceki harfi fethalı değil. Halid ne yapıyor? Yakra'u, okuyor. El kitabe kitabı. Halid kitabı okuyor. Yakra'u fiili malum bir fiil, meçhul fiil değil. Kadem ayak, el-la'ib oyuncu. Oyuncunun ayağı kusirat, kırıldı. Oyuncunun ayağı kırıldı. Kusirat fiili meçhul bir fiil. Mazi meçhul bir fiil. İlk harf dammeli, sondan bir önceki harf yani şu sin harfi kesreli. Fiilin son harfi şu R'dir. Şu T müenneslik T'sidir. Fiilin son harfi değildir. Fiilin son harfi derken fiilin aldığı ekleri dışta bırakıyoruz. Bu çekim eki olabilir veya müenneslik eki olabilir. Onları fiilin harfi olarak saymıyoruz. Enşi şefeviyen cümelen testa'melu fihal kelimat el atiye. İçinde şu kelimeleri kullanacağın cümleler oluştur ama yazarak değil de sözel olarak oluştur diyor. Enzele, unzile, yu'ti, yu'ta. Enzele indirdi, unzile indirildi. Yu'ti verir, yu'ta verilir. Şu enzele ve unzile yukarıdaki metinlerde geçti. Oradan kopya alabilirsiniz. Yu'ta fiilini yapalım. Mesela evet şöyle bir cümle kullanabilirsiniz. Hâzâ yu'ti, bu veriyor, fikre ceyyide. Bu iyi bir fikir veriyor. Bunu yu'ta yapalım, yani meçhul yapalım. O zaman meçhul yapacağımız için şu hazayı atmamız gerekecek. Yu'ta fikratun ceyyide. Yeni bir fikir veriliyor anlamını kazanır. Tahaddes li zümelaike an kıssati adlin semi'teha ev şahetteha ev qara'teha. Arkadaşlarına bir adalet kıssası, hikayesi anlat. Nasıl bir adalet kıssası? İşittiğin ev ya da tanık olduğun şahetteha ya da kara'teha okuduğun bir adalet hikayesi anlat arkadaşlarına. Nakis zümelaeke bi mefhumil adli fil İslam. Arkadaşlarınla mefhum kavram, adalet kavramı, İslam'da adalet kavramı hakkında arkadaşlarınla konuş, tartış. Nakis zümelaeke Bi taksimatil fi'l fil arabiyye min haythu el bina lil ma'lum vel bina lil meçhul. Arkadaşlarınla Arapçada fiilin malum çatı ve meçhul çatı açısından kısımlara ayrıldığını arkadaşlarınla konuş. Min haythu açısından demek. Bunu Arapça olarak ifade et. Arkadaşlarınla bu konuyu konuş. De ki Arapçada fiiller malum çatılı ve meçhul çatılı olmak üzere iki kısma ayrılır. Malum çatılı fiillerin şekli şemali şudur, görevi işlevi şudur, meçhul çatılı fiillerde şöyledir. Bu zaten yukarıda gramer bölümünde anlatılmıştı. Oradan yardım alabilirsiniz. Şurada anlatıldı bakın. Buradan yardım alabilirsiniz. Abbir an sureti bi cümelin mufide. Şu resimde gördüklerini Arapça cümlelerle anlat diyor. Bu sayfada da bir bulmaca vermiş. Şu kelimeleri bulmanız isteniyor. İbhas, bul. Bahasa an fiili aramak. İbhas anil kelimatil atiye. Aşağıdaki şu kelimeleri ara. Şurada ara onları ve bul. Fil cedveli aşağıdaki cetvelde, yani şu tabloda, şu bulmacada ve zallilha, sonra onları gölgelendir, karala. Kelimelerin anlamlarını vermiyorum, hiç gerek yok. Çünkü dil öğrenirken hiçbir zaman kelimeler tek başlarına öğrenilmemeli. Dil öğrenimindeki büyük yanlışlardan biridir bu. Kelimeler cümle içerisinde öğrenilmeli. Mesela bir kelimenin birkaç farklı anlamda kullanımı olabilir. Siz o birkaç farklı anlama örnek cümleleri öğreneceksiniz. İlla ezber yapacaksanız, ki ben dil öğreniminde ezbere taraftar değilim, bu cümleleri ezberleyin, kelimeleri ezberlemeyin. Kelimelerin içinde yer aldığı cümleleri o kelimelerle birlikte ezberleyin. Fakat dediğim gibi dilde ezber metodunu tasvip etmiyorum. Peki ne yapacağız ezber yapmayacağız? Bol bol metin okuyacaksınız. Siz ne kadar çok metin okursanız kelimeleri unutmayacak şekilde öğreneceksiniz. Dil öğreniminde kelimeler bol metin okuyarak öğrenilir, ezber yaparak değil. Kelimeleri bulmanız isteniyor. Bir tanesini ben bulayım hemen size. Mesela şu adalet kelimesi. Bakın şurada. Adalet. Bakın şurada mesela el-musavi kelimesi şurada. El-musavi. Şuraya kadar. Diğerlerini de siz kendiniz bulun.